Ömür boyu.
Ahmet de Fenerbahçeli.
Evet tamam. Ama size bir şey diyeceğim. Ben de Nişan Rabia 2030 yılında evlendikten sonra da Fenerbahçeliyim. Ömür boyu, ömür ömür kadar. Sayın seyirciler. Bak ben Nişan Rabia Galatasaraylıydı, Beşiktaşlıydı. Benim için Fenerbahçe oldu. Benim için.
Helal olsun sana be.
Bu sene şampiyon Fenerbahçe! 23. şampiyonumuza ulaşacağız. 4 yıldızımız olacak. Çayla kahveye 4 tane çıkartacağım. 4 tane!
Nah olur.
Nasıl laf oldu lan?
Ben de Fenerbahçeliyim.
Ahmet.
Ben de Fenerbahçeliyim.
Ahmet.
Ben de Fenerbahçeliyim.
Düzgün konuş.
Olmaz.
Ahmet düzgün konuş.
Tamam abi.
Ahmet.
Tamam abi.
Beni sinirlendirme.
Tamam abi.
Mustafa, Ahmet seni çok seviyor.
Niye laf olur diyorsun?
Ben de Fenerbahçeliyim.
Abi niye beni sinirlendiriyorsun?
Yeniliyoruz. Berabere kalıyoruz.
Olabilir. İnsanlık hali bu.
Olamaz abi. Fenerbahçe'de olamaz.
Ahmet. Bu sene şampiyon Fenerbahçe.
İnşallah. İnşallah olsun, ben de çıkacağım sokaklara.
Hani bak ne olur dedi bana. Bana ne olur dedi.
Ben Galatasaray'ın olur dedim.
Dur dinle.
Hayır ben Galatasaray demedim. Fenerbahçe dedim.
Mustafa o da Fenerli. O da çok seviyor Fener'i.
Ya hani dedim bir şey söyleyeyim bana ne olur diyor ya. Sana söyleyeceğim bir şey söyleyeyim buna ya. Sayın seyirciler buna bir şey söyleyeyim ya.
Bir şey söyleyeceğim. Mustafa.
Bu ne olur diyor ya.
Mustafa günlerin nasıl geçiyor? Pazartesi.
Ahmet bir de öyle deme ya.
Tamam demeyeceğim.
Tamam. Sana kızdığım için kusura bakma, özür dilerim. Hakkını helal et.
Helal olsun.
Helal olsun.
Helal olsun.
De ben affettim mi?
Ben edemem vallahi der.
Ahmet de affettim.
Hak ettin de, hak ettim, hak ettim.
De ben affettim, affettim mi?
Ettim.
Affettim de.
De affettim.
Affettim.
Barıştık mı?
Barıştık.
De kafaya takma.
Kafaya takma.
De takıntı yapma.
Takıntı yapma.
De unut gitsin. De unut gitsin.
Ha, unut gitsin.
Tamam Ahmet, tamam de.
Tamam.
Barıştık mı?
Barıştık.
Tamam.
Mustafa. Mustafa bir haftan nasıl geçiyor? Pazartesi, salına, pazartesi.
Kırgın şekiller.
Salı.
Kırgın şekiller.
Çarşamba.
Kırgın şekiller.
Perşembe.
Kırgın şekiller.
Cuma.
Kırgın şekiller.
Cumartesi.
Her akşam saat 10'da A2'den Eşkıya Dünyaya Gündoğan'ımızı izliyorum.
Güzel. Film nasıl oldu film? Sinema filmi. Geri dönüşen film, sinema filmi izlendi.
Çok güzel oldu. Eylül ve Nişan Rabia'nın rolünü canlandırdı.
Evet.
İşte o filmin sonunda o çıktı. Ama çok iyi oynadık. Çok güzel oldu.
İnsanlar bayağı gitti. Bayağı reklam oldu.
Evet.
Değil mi yazın?
Evet. Yazın işte 2025'in Temmuz'un kaçındaydı? 16'sı mıydı? 16 değil mi? 16 Temmuz'du değil mi? 16 Temmuz 2025'teydi evet.
Yolda tanınma nasıl Mustafa? Yolda tanıyorlar değil mi seni? Tabii çok tanıyorlar.
Evet tanıyorlar. Zaten artık eskisi gibi merkeze gidemiyorum. Ne zaman merkeze gitsem üzüm alıyor diyorum. Kadıköy Boğası, Kadıköy Boğası. Beni mahvediyorlar. Ya her gün benim eve geliyorlar. Her diyorlar abla, teyze Kadıköy Boğası burada mı? Kadıköy Boğası zaten gelsin fotoğraf çektirelim. Hiç beni bulamıyorlar. Beni bulamıyorlar. Kırgın çektirelim diye bulamıyorlar. Dijitek'inden bir dakika bekleyin anladım ondan sonra. Ben bulamıyorlar.
Bir Dijitürk'ümden bir Spor'dan maça bakayım. Bırakmıyorlar ya. Bırakmıyorlar maça bakayım ya. Beni bırakmıyorlar ya.
Peki.
Keşke Kadıköy Boğası olmasaydım. Ama ne yapayım?
Ha.
Beni bırakmıyorlar. Her gün evime giriyorlar. Bırakmıyorlar maça bakayım. Bırakmıyorlar maç izleyeyim.
Sen canımızsın, sen bir tanesin ya.
Ne yapayım işte. Ben de sizi çok severim ama sizden de çok Nişan Abi'yi seviyorum.
Mustafa ha ona gelelim. Düğünde kim şarkı söylesin?
Simge Sağın, Hande Yener.
Hep de ojeleri seçmiş.
Simge Sağın'ın hangi şarkısı?
Aşkın olayım.
Gel, gel.
Bir dakika dur, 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 dur. Bir dakika. Ben şimdi aşkın olayım ne söylüyorum biliyor musunuz? Çünkü benim Icardi'ye nefretim daha çok çoğalsın diye söylüyorum. Çünkü Galatasaray benim eski takımım. O yüzden ben Fenerbahçe olduğum için şimdi ben düşmanlarım Icardi, Osimhen, Leroy Sané, üçü de benim düşmanım, üçü de. O yüzden ben Fenerbahçeliyim. Galatasaray eski takım olduğu için ben o yüzden aşkın söylüyorum. Icardi'nin nefreti daha çok olsun diye söylüyorum.
Adem nasıl çaldı? Adem nasıl çaldı?
O yüzden Icardi'nin nefreti daha çok Icardi'nin nefreti daha çok çoğalsın diye aşkın söylüyorum ama çünkü Icardi, Osimhen, Leroy Sané benim düşmanım o yüzden. Çünkü ben Fenerbahçeliyim. Ben 19 sene Fenerbahçeliyim.
Mustafa.
3 ay sonra 2026'ya girdiğimizde benim Fenerbahçe'den sonra olanı tam 20 sene oluyor. 20 sene.
Mustafa, Adem nasıl çaldı şarkıyı?
He?
Adem nasıl çaldı? Bir daha çal.
Çaldı, çaldı da ama şarkısını açayım mı?
Yok yok bekle, bir daha çal, dinle.
Ya öyle değil, öyle olmaz ya. Öyle olmaz, olmaz. Abi çalma ya. Ya Adem abi çalma, çalma Adem abi. Adem abi çalma. Adem abi. Adem abi. Adem abi çalma. Abi durun. Abi çalma diyorum.
Ama seyirci istiyor.
Abi çalma, çalma.
Adem görüşürüz. Mustafa, medeniyet testi yapacağız. Ahmet hazır mısın? Senle başlıyorum Ahmet.
Hazırım abi.
Sevgilim oje sürebilir.
Sürebilir.
Mustafa, sevgilim oje sürebilir.
Hayır.
Ama seviyordun ojeyi.
Seviyordum ama ben Şamur abiye izin vermiyorum. Yasakladım.
Öyle mi?
Evet.
Kıskanç erkek.
Ama düğünlerde sürüyor. Ben normalde izin vermiyorum.
Öyle mi?
Evet, yasakladım.
Tamam. Ahmet, sevgilim Galatasaray maçı izleyebilir.
İzleyemez tabii ki de.
Mustafa?
İzleyemez.
Kesinlikle hayır.
İzleyemez.
Devam ediyorum.
Şimdi ben Galatasaray'a karşıyım.
Sevgilim Ahmet sende bir erkek arkadaşıyla bağıra çağıra maç seyredebilir. Maç sonrasında maçı beraber yorumlayabilirler. Kutlama ve keyif yemeğine gidebilirler.
Gidebilir.
Ya hayır de ya. Hayır
Hayır
Hayır de.
de.
dedim zaten ben. Sen sinirlenme diye farklı şekilde söyledim.
Ahmet. Gidebilir de, gidebilirler dedin. Yapabilirler dedin. Ne yapamazlar de.
Ah.
Maç bitten sonra kutlama olur mu?
Hayır de.
Gidemez.
Gidemez, bravo.
Gidemez. Gidemez.
Ben farklı şekilde gidebilir dedim.
Gidebilir mi Mustafa?
He?
Kesinlikle gidemez değil mi?
Gidemez. Hayır.
Tamam.
Hayır.
Sevgilimin, Ahmet, sevgilimin işi masözlük, yani masaj yapıyor. Dur dur.
Hayır. Hayır. Hayır de. Hayır de.
Sevgilimin işi masözlük.
Hayır de. Hayır de.
Sevgilim Fenerbahçeli futbolcular daha iyi oynasın diye onlara masaj yapabilir.
Hayır.
Fenerbahçeli futbolcular için.
He, tamam peki.
Ahmet, sevgilim bir erkek arkadaşı ile yüzmeye gidebilir, balıklama atlayabilirler.
Hayır. Hayır de. Hayır. Hayır.
Atlayabilirler.
Ya atlamayabilirler deme ya. Ne atlamayacaklar de. İzin vermiyorum de.
Ama Ahmet o atlama başka bir şey ya, olmaz.
Ahmet izin vermiyorum de.
İzin vermiyorum.
Aynen.
Bravo.
Atlayamaz lan.
Aynen izin vermiyorsun.
Mustafa atlayamazlar, izin vermiyor. Tamam.
Atlayamam, ben izin vermem.
Sevgilim bir anda ye diye bağırabilir. Ahmet.
Hayır. De Mustafa abi yapabilir.
Ne? Ne?
Bağırabilir.
Ya de Mustafa abi yapabilir mi? Yapamaz.
Ama senin yanında o da öğrensin. Büyüdü mü?
Hayır olmaz. Ben Nişanlar abi onu öğretemem. Olmaz öyle.
Doğru, bravo.
Benim sevgilimi öğretecektin.
Ben sizi sevgili tanımıyorum ki.
Tanıştıracaktım.
Olmaz.
Sevgilim don değiştirir gibi takım değiştirebilir.
Hayır. Sakın. Hayır.
Hayır.
Hayır olmaz.
Hayır.
Hayır. Hayır. Olmaz. Fenerbahçeliyiz.
Ahmet, sevgilim don değiştirir gibi takım değiştirebilir.
Hayır. Hayır. Hayır de. Hayır de.
Ahmet.
Hayır de. Hayır de.
Özgürsün. Özgürsün.
Hayır.
He? Hayır de.
Ama sana kimseyi zorlamıyordun.
Ya hayır de. Ahmet hayır de ya. Ahmet hayır de.
Hayır hayır.
He, hayır.
Ama Mustafa bir şey soracağım. Burada da şimdi karşı tarafa da saygı duyalım. Sen biraz takım değiştirmişsin.
Ama ben o zaman küçüktüm. Dönektim. Şimdi artık dönek değilim. Ben o zaman çocuktum. Şimdi bak kocaman adam, delikanlı o adam oldum. Kadıköy Boğası
Maşallah.
Ya ben seni
oldum. Fenomen oldum.
Evlensen çocuğun olur abi ha.
yerim ya. Bir sarılabilir miyim sana? Kalk, yanına oturacağım. Vallahi bak seni çok seviyoruz.
Evet.
Senin niyetini kötüye kullanılmasını da istemiyoruz.
Ama Hayrettin ama bir dakika, bir dakika, bir dakika, alkışlamayın, bir şey diyeceğim.
Sana bayılıyoruz. Söyle, söyle. Söyle.
Hayrettin abi.
Söyle.
Ama ben sizden de çok Nişan abi seviyorum, tamam mı? Ben sizden de çok Nişan abi seviyorum, tamam mı?
Tamam.
Biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Biliyorum ne?
Biliyorum.
İkiye bölüyor dedim mi? Bir şey olmadı değil mi?
Olmaz.
Bir şey olmadı.
Olmaz. Bir şey olmaz.
De bir şey olmaz.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Bir şey olmadı. De kafede ama.
Kafaya takma.
De takıntı yapma.
Ha?
De takıntı yapma.
Deli taklidi yapma.
De ki takıntı yapma.
Deki takıntı yapma.
Böyle şöyle takıntı yapma de.
Takıntı yapma.
Doğru gitsin. Doğru gitsin.
Unut. Unut gitsin.
Tamam Hayrettin abi, tamam de.
Tamam.
Tamam peki.
O zaman şu seyircimize son bir şovunu yap be. Sonra seni uğurlayalım. Geç oldu çünkü.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.